Terör olayı dehşeti düşürmek. Semboller üzerinden bir savaştır bu aynı zamanda. Acaba tekrar terör olayları olur mu? Terör olayı ne kadar çok insanda bu dehşet duygusunu uyandırırsa terör amacına o kadar çok ulaşmış olur. iki bin birde olan Büyük İkiz Kule travması olayı o zaman da böyle Amerika'da New York bölgesinde konuşulmadı. Bütün Amerika, bütün dünya konuştu. İkincil travmalara neden oldu. O derece ki insanlar başka şey düşünemez hale geldiler. E, terör olayı beklediğinden daha büyük bir küresel etki yaptı. Bunun nedeni medyanın buradaki ciddi bir yaşamsal gıdası olması. Bu nedenle terörle medya arasında iki taraflı olumlu veya olumsuz etkileşme her zaman vardır. Kaçınılmaz olarak ortaya çıkar. Terör olayları böyle birdenbire birisinin çıkıp da yaptığı bir olay değil. Bunlara yetiştirilmiş fikirler diyoruz. Psikolojik savaş literatüründe silahlı propaganda diye geçer. Bir propaganda tekniği olarak kabul edilir. İkonik yerleri seçmelerinin en büyük sebebi de daha çok ses getirebilmesi. Semboller üzerinden bir savaştır bu aynı zamanda. Son olayda yakalanmadan bir gün önce de yakalandığı andadaki kayıtlarda ülkenin sembolünü taşıyor. Bu bir mesaj, böyle çok basit bir bölgesel bir terör örgütünün olayı gibi düşünmek analitik düşünceye aykırıdır. Gri propaganda daha çok etkili olur böyle bir terör olayından sonra. İnsanlar arasında bunun konuşulması ve söylentiler. Kaynak da belirsizdir, yöntem de belirsizdir. Ne acaba ne olur, her gün ne olacak? Acaba tekrar terör olayları olur mu? Sosyal medya tam bir şahısları değil de olayları konuşabilirsin. Her türlü fikir de söylenebilir. İnsanların özgür olduğu iyi ki de var. Kulaktan kulağa en tesirli propaganda. Böyle herkes tedirginken provokatörler böyle durumlarda çok işe yararlar. İnsanlar sokağa dökülse bir provokatör çıkar, hadi in şuraya yürüyelim der, herkes yürür. Bu nedenle o duyguyu çok iyi kullanırlar. Terörün sosyal medya üzerinden doğurduğu hızlı iletişimin, hızlı etkinin sonucu. Buna karşı propaganda varsa karşı propaganda da var. Karşı propaganda da terörün beslendiği öfkedir. Böyle durumlarda yöneticiler öfkeyle yaklaşırsa terör beslenir. Oh, biz hedefimize ulaştık der. Terör narsizmi var burada. Terörist bencildir, sadece kendini düşünür, kendi çıkarını düşünür. Çoluk çocuk hiçbir şey düşünmez. Sadece kendi çıkarını düşünür, kendi alacağı sonucu düşünür. Terörizm narsizmidir. Böyle kişiye nasıl davranılır? Sınırlarını çizeceksin, onun yöntemini benimsemeyeceksin. Teröre terörle karşılık verirseniz tam istediği bu. Teröre yasal sınırlar içerisinde, soğukkanlı hukuk içerisinde cevap verirseniz terör yavaş yavaş etkisizleşir. Terör yapanlara güven zayıflar. Ama karşı hakaretle, öfkeyle yaklaşanlar teröristleri besliyorlar, farkında değil. Karar vericiler, sosyal medya izleyicileri, bundan üzülenler üzüntülerini belli etsinler, öfkeye, yasa dışı tepkiye kesinlikle dönüşmesinler. Toplumun soğukkanlı kalması terörün hiç istemediği bir şeydir.
İnsan psikolojik bir varlık. Homo psikologicus insan. Homo economicus değil. Zayıf tarafları vardır. O kişileri iyi analiz ederler. Psikolojik zayıflığı olanlar her zaman terör propagandası yapanlar, terörle ilgili strateji geliştirenler, stratejik hedef belirleyenler, operasyon oluşturmak isteyenler böyle durumlarda bu gibi kişileri çok kullanışlı kişiler olarak kabul ederler ve bunlar da eksik olmaz. Bizim toplumun ortak aklına güvenmemiz lazım. Toplumun bireysel akılları toplanıp Türkiye aklı ortaya çıktığı zaman bu akıl en doğruyu bulabiliyor. Tarihte bunun örnekleri var.